Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel vejeteryan bir köfte yaptım. Mantar, haşlanmış mercimek, soğan, patatesten oluşan bir köfte yaptım. Bayat ekmeklerinizi de değerlendireceğiniz bir köfte. Mantarları güzelce kabuklarını soydum, yıkıyorum gördüğünüz gibi. 3 tane orta boy soğan soydum. Soğanları yıkamıyorum. Mantarları daha çok sulandırmayayım diye. 2 tane orta boy patates soyuyorum. Yarım kilo kadar mantar var. 3 tane orta boy soğan, 2 tane orta boy patates. Patatesleri yıkadım. Hepsini böyle büyük büyük doğruyorum. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Selamlar, saygılar yolluyorum. Sonra biraz yağ koyup ocağa alıyorum. Şöyle suyu çekip pişene kadar pişiriyorum. Haşlanmış gibi oluyor. Sonra bir tabağa alıp balkona götürüyorum. Balkonda soğusun diye soğudu. Getirip robota alıyorum. İstediğiniz baharatlardan yarımşar çay kaşığı koyarsınız. Kararı kadar tuz, biraz maydanoz, haşlanmış yeşil mercimek veriyorum bir su bardağı, bir tane yumurta robotta çekiyorum. Sonra bir kase bayat ekmek koyuyorum. Bununla birlikte de robotta çekiyorum. Köfte kıvamında olacak. Nasıl kıymayla yaptığınız köftenin kıvamında olacak koyuluğu. Bunu bir saat dolapta bekletiyorum. Daha fazla da bekletebilirsiniz vaktiniz varsa. Güzelce köfte kıvamına geliyor. Ocağa alıyorum. Kızgın yağa hepsini köfte şekilleri verdim gördüğünüz gibi. Kızartmaya başlıyorum. Şöyle çevire çevire kızartıyoruz. Bizlere ve deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun. Çok güzel oldu. Sizler